Bir şey söyleyeceğim peki. Şuna var mısınız? Silahları atın abi. Sadece tava kalsın elimizde. Yer mi?
Biri evde, biri ev duvarı. Şu duvarda geliyor abi.
Sol sol sol.
Ağaçtı.
Bot galiba bu. Abi hakkınızı helal edin. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile'da Halloweek diye bir etkinlik var arkadaşlar. Cadılar Bayramı etkinliği. Bugün o etkinlikte oynayacağız. Bir de boss mos bir şeyler gelmiş bu etkinliğe istinaden. Onu da bir ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Yine shotgun. Bu arada tam kadroyuz arkadaşlar. 4 kişilik efsane bir takımla Erangel'ı temizleme niyetindeyiz.
İyiyiz değil mi?
Abi shotgun var bende sadece. Onun haricinde iyiyiz.
Bu evler dolu. Bende pompalıyla adam var.
Ferhat gel Ferhat. Shotgun'la oraya dalarız.
Hem abi hemen önünde adam var abi, şunu alsana. Bize atan abi.
Geliyor galiba.
Tamam, bize atan var ileride.
Ne oluyor lan? He?
Adam bastı. Hayırdır sen? Dolu bura.
Vallahi.
Arkadaşlar imdat. Üstüme iki kişi geliyor imdat.
Koş abi koş koş.
Bu evde adam var abi.
Gel gel. Tony'ye gelin abi.
Şurada önümde.
Tony'yi kurtaralım.
Tamam.
Abi şurada iki kişi.
Tamam.
Ya evde.
Biri evde, biri ev duvarı.
Bayıldı. Hemen şu boss'a gidelim ya. Şurayı bir temizleyelim de kaldı mı başka kimse? Ne dersiniz?
Abi var var, daha adam var yukarı kısımda. Şu bölgeden ses geliyordu, bilginiz olsun.
Burada biri bandaj basıyor.
Ben bastım. Arka tarıyor bizi.
Aa, arkadan size atıyor abi.
Helal.
Abi.
İki kişi geliyor abi, iki kişi geliyor. Oo, açıkta kaldım. Ateş kısmından.
Evlerin orada.
Yakın geldiler.
Çok yedi.
Zoro.
Çok iyi.
Helal.
Zoro ne yapıyorsun Zoro?
Oha, bir daha var orada.
Ben tuttum bizimkileri.
Tamam beklemedeyim.
Abi canın yok.
Tamam beklemedeyim. Bandajdayım. Dur geldim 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 geldim.
Ferhat sen Gökhan'ı tut.
Tuttum abi ben sizi, bakın yukarıda tepede geliyor.
Ben
Bak bak sağdan geldi.
Tamam gelsin abi.
tamam, geliyor sağdan.
Ben rushladım.
7.62 var mı fazla?
Ben atarım abi, gel. Saldım buraya
Ben de attım
Tamam.
tane.
abi.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi haritada bossların yerleri belli oluyor. Birazdan boss ziyareti yapacağız. Bakalım ne oluyor. Ne ayak yani bu bosslar. Birlikte göreceğiz.
At.
Gelin yukarıya bakalım.
Abi galiba burası şu an bitti ya.
Burada
Aa, arka sıkıyor. Gene arkadan geldiler ya.
Yanlış bir şey yok.
Can yok ki.
helal helal.
Birini baydım. Ağaçta abi.
Sağdan da geliyor. Sağ şeyden geliyor bak, işaretledim abi. Bir kişi de orada. Bilginiz olsun.
Kaldırıyorum. Çıkacağız abi buradan.
Son bandajımı bastım abi. <laughs> Hiçbir şeyim yok.
Ben de iki tane enerji.
Enerji atıyorum buraya. Enerji alsanıza.
Saldım bunu.
Aa, ağzıma bomba geldi.
Bomba geldi.
Ağzıma bomba.
Allah ben de gittim.
Tamam, tutacağız abi. Aa, bakıyor.
Duvarda.
Evet evet. Sağdan rushlıyor biri.
Sağ açtı.
Sağ düştü.
Çok. Sol sol sol.
Öbürü duvarda geliyor abi. Sinsi geliyor. Helal.
Helal.
O da düştü. Arkadan.
Kaldırıp kaldırıp.
Bitmedi bunlar hala.
Abi dualarla ayaktayız.
Sonuçta hayattayız abi.
Bu ne ya?
Gelin dalalım.
Abi burada eve girdi.
Ha, o da geldi. Evin önünde, evin önünde.
Eve girdi.
Evet.
Eve girdi.
Oy oy oy, bütün loot'u bu toplamış abi.
Hadi gidelim boss'a.
Hadi boss'a. Evet arkadaşlar, Rozhok'u temizledik. Şimdi boss'a gidiyoruz. En yakın boss şurada. Bir araba alalım da belki boss'tan kaçmamız gerekebilir. Rozhok tepesine biri çıkıyor abi yukarıya. Tepeye tırmanıyordu. Sol taraftan doğru tepeye çıkıyordu. Burada bir yerde adam buraya doğru koşuyordu ya. Aha gördüm.
Aşağıda aşağıda.
Şimdi okul temiz gibi görünüyor da.
Abi adam var.
Adam ısrarla düşmüyor.
Aa, araç hareket ediyor araç. Gökhan gitme oraya. Araç hareket ediyor.
Hareket mi diyor?
Evet evet.
Aa valla yeni aldı onu ya. Tüh, kaçırdık adamı.
Aa, adamlar orada orada.
Ulan var ya.
Abi yetişelim oraya. Silah sırtını az koş.
Solda da biri sıkıyor, bir dakika. Çok güzel abi. Solda iki kişi var. Bir tanesini indirdim. Bir tanesini de tırsıttım biraz.
Biz buradan geri çekildik abi.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, buradalar.
Canımız yok bizim. Biziz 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 biziz.
Hayır, araba geliyor araba.
Hayır hayır, başka araba.
Araba arkamızda arkamızda.
E tamam.
Düşürdüm onu.
Çok iyi. Çekiyorum yerden.
Arabayı alıp gelelim gel gelelim.
Çek abi, çek çek çek.
Al gel hemen.
Tamam ben alıp geliyorum.
Şurada da adamlar var bak abi, açık koşuyor.
Tamam, o da bitti.
Ha, araç geliyor gene abi şuradan.
Abi bir it attım arabaya.
Arabayı patlatsanıza.
Ağaçta.
Basın abi.
Siz vurursunuz abi. Ben buradan destek yapayım buraya.
Vururuz vururuz. Tamamdır abi.
Oyalanmayın benimle. Oyalanmayın benimle.
Hadi abi, iyi tarıyoruz. Güzel tarıyoruz. Silahlar otomatikte. Şarjörler yenilendi. Soldan git abi, soldan aynen. Bir kişi daha var galiba.
İki kişi daha var.
Benim bir kişi daha var.
İkiler, ikiler, ikiler.
Dur abi, dur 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 abi artık. Mermi kalmadı.
Adam aa yok.
Bitti herhalde abi.
Mermi kalmadı.
Abi tepede adam var.
Aa burada karşıdan geliyor.
Tepede adam var.
Mermi çekiyorum.
Şu yanına bir şey bıraktım buraya abi.
Bir dakika, mermi çekeyim şuradan abi. Bir mermi çekeyim.
Şu tepeden adam koşa koşa geliyor. Dikkat edin. Bunu ben vurdum. Tepeye dikkat.
Gördüm, bot galiba bu.
Bu da düştü. Mermi dayanmıyor be abi, bu ne?
Gaz kapattı. Gaz kapattı. Boss'u, yukarıdaki boss'u kesemedik. Aşağıdaki boss'a gidelim isterseniz.
Evet arkadaşlar, şu an rahata kavuştuk. Boss'u kesmeye gidiyoruz. Boss'a çok mermi gidiyor değil mi? Bende 83 tane var.
Evet evet.
7.62.
El birliğiyle hallolur ya.
Hangisine, şuna mı gidiyoruz? Aynen.
Abi botun yanına
Aha aha.
Aa, ateş.
yanaş.
Gir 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 gir. Gir gir, onu da alalım, öyle gidelim.
Bu biraz aksi galiba.
Alan dışı.
Solda abi. Bir tane daha kaldı sanırım.
Burası neymiş böyle kabaklar mabaklar.
Kırmızı alana uçmayın inşallah.
Son 16. 4'ü biz, 12 kişi kaldı. Bence gidelim.
Abi baba burada.
Bu ne?
Bu ne? Oha.
Abi reise dikkat edin. Tarayın tarayın.
Abi geliyor.
Tarayın tarayın. Reise dikkat edin. Reis vurursa ölürüz.
Güzel taktik. Yakalayamıyor musun?
Başınız döndü mü?
Başın mı döndü senin?
Abi kusacağım. Çubuk kraker yok mu?
Abi mermi bitti. Bu ne be?
Acaba işlemiyor mu?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Sen gidiyor mu?
Aha öldü.
Abi ha öldü ya.
Dur bakayım bunun lootunda ne var? Bir... Oha lootun İyi misin?
Bu kadar mesaimiz var.
Abi.
Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ya iyi bak şimdi üzdü ya.
Bayıldı.
Of abi ben şuna bir geçeyim.
Tansiyonu düştü.
Teşekkür ederim. Kalan sayısında bir değişiklik olmadı abi. Bunu adamdan saymıyorlar galiba. Kocaman kapı gibi boss'u.
Abi 7.62 drop var abi.
Kastı mı bana mı öyle geldi?
Yok şu an stabil.
Araç mı var orada?
Araç var.
Araç var.
Adam var.
Oha.
Allah.
Oo.
Abi araç patladı bu ne?
Bizim canlar niye böyle bitik?
<laughs>
Abi araba patladı ya, aynı anda bir sarsıldık.
Adam geliyor. Adam tarlada adam var.
Hemen indiriyorum onu, bir AWM'ye bakar. Nerede?
İşaretim tarafında. Saman balyasını cover almış olabilir.
Gel arabayla şöyle bir etrafından dönelim ya.
Çok yakınlaşıyordu yani en son ama göremedim. Herhalde ya yere attı.
Tamam şöyle bir arabayla etrafından bir köpek balığı taktiğiyle.
Şuralarda bir yerde olacak.
Ha burada yatıyor bak.
Burada yerde yatanıyor bak.
Ya
Aa burada da var. Solda da var.
of ne bayılttım.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Ne oluyor?
Of ne bayılttım adamları be.
Adamlar pusu kurmuş bize abi.
Ya yakışıyor mu böyle yatmak?
Sırayla kalkıyorlar abi bir de.
Abi yılan timine denk geldik ya.
Bir biri kalkıyor, bir biri kalkıyor.
İnanılmaz. Bir kişi diye geldik. Adamlar 3 çıktı.
Ben burayı buğday tarlası zannediyordum. Buradan insan bitmeye başladı.
Bir son bir kaldı aynen.
Son bir bu arada.
Evet arkadaşlar yani güzel.
Allah ölüyorum.
Aa.
Şeyde kulübede.
Hadi bir daha bak, hız teknik denge göstereyim sana bir.
Soldan kaçıyor. Soldan kaçıyor abi.
Arabayı ben
Atlayın abi. Bunu AWM ile mi öldüreyim, M762 mi?
Bunu
Abi arabayla bak, arabayla etrafından tur at abi.
AWM.
Bunu AWM ile şöyle bir 6x ile öldüreceğim ama biraz uzak mesafede dur. Şöyle televizyona çıkmalık bir vuruş.
Bilmiyorum. Lan adam yok oldu.
Nereye gitti bu harbiden? Abi adamı galiba gördüm ya.
o öldü galiba.
Tamam bize gelecek, sağ yap abi. Üzerimize koşsun o zaman.
Abi kaçan adam dayak istemiştir. 20 katalım 20.
Tava.
Tavalayalım mı diyorsunuz?
Tavalayalım aynen.
Vallahi basalım zopayı abi buna.
Tamam tavalayalım abi.
Abi adam yok.
Arabayı biri benden alsın.
Bak şimdi arabayı tamam.
Arabayı biri ben.
Tavaları çekin abi. Arabayla öyle bir yerde indireceğim ki. Bak şimdi.
Çektik abi tavalar.
Ben şimdi tavayı aldım. Dur bakayım, inince yine tava geliyor değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar. Son adamı <laughs> tavayla öldürmeyi düşünüyoruz. Biraz acımasız olacak ama aynı zamanda komik de olacak.
O biraz dayak istedi. Dayak istedi biraz o.
Evet yani kaçmayacaktı abi. Bir şey söyleyeceğim peki. Şuna var mısınız? Silahları atın abi. Ne diyorsunuz? Sadece tava kalsın elimizde. Yer mi?
Attım arkadaşlar. Yer mi
Ciddi misin?
Atıyorum abi.
yer mi cümlesi, yer mi cümlesi beni tahrik etti.
<laughs>
Ben de her şey yer abi.
Vallahi inanılmaz.
Ben de attım abi. Ben de attım abi.
Ben de atıyorum o zaman. Arkadaşlar her şeyi atıyoruz. Son adam o zaman tava.
Abi yere... Aa, adam gidiyor gidiyor. Karşı motor var.
Aha.
Eyvah eyvah.
Kardeşin arabadan.
Abi hakkınızı helal edin.
İn o motordan.
İn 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 in.
Vur ya.
Hop.
Helal.
<laughs> İnanılmaz ya. Evet arkadaşlar. Son adamı da tavayla öldürdük. Yani amacımız dalga geçmek değil kesinlikle. Böyle bir eğlenceli bir son olsun diye böyle bir karar verdik. Silahları milahları attık. Güzeldi. Güzel maçtı. Boss'u gördük. Cadılar Bayramı etkinliğinde ne oluyor ne bitiyor ona baktık. Toplamda da kaç kill aldık bir ona bakalım. 19, 3 daha 22, 6 daha 28, 3 daha ha. 31 kille maçı tamamladık arkadaşlar. Güzel maçtı. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Takıma da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.